Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda yine Gizem var. Cheesecake tarifinde çok eğlenceli zaman geçirmiştik. Sizler de çok beğenmiştiniz. O yüzden yine Gizem'le çekmeye karar verdik videomuzu. Bugün Gizem'le beraber, evet hazır mıyız? Geliyor. Karbonatsız, kabartma tozsuz çok güzel bir sirkeli kek yapacağız. Bunları koymayacağız. İçine onun yerine sirke ekleyeceğiz. Sirkenin asitik özelliğinden faydalanacağız değil mi burada?
Evet.
Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkacak hep beraber göreceğiz. Hazırsak hemen malzemelerle devam edelim. Evet arkadaşlar, hazırsak hemen malzemeleri Gizem'den dinleyelim.
Ee, iki buçuk su bardağı unumuz var. Ee, bir paket kakaomuz var ama hepsini koymaya da bilirim. Onu eklerken bakacağım. Göz kararı. Bir paket şekerli vanilyamız var. Ee, sıvı yağ bir, bir su bardağı var. Dört tane yumurtamız var. Bir buçuk su bardağı şekerimiz var. Ee, bir su bardağı yoğurdumuz var. Kabartma tozumuz kalmadığı için biz sirkeyle deneyeceğiz bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Malzemelerimiz.
Toz şekeri söyledim mi?
Evet.
Tamam. Evet, bugün bir çılgınlık yapıyoruz. Evde durmaktan her zamanki gibi kafayı yedik çünkü biliyorsunuz. Ee, kabartma tozu kullanmayacağız Gizem'in de söylediği gibi. Sirkeyle deneyeceğiz. Hazırsak hemen yapılışa geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz tarifleri hep ben yapıyorum. Onlar tadıyor. Şimdi sıra bende. Sen yapacaksın, ben yiyeceğim. Hadi bakalım.
Öncelikle yumurtamızı cumburlop diye ekliyoruz.
Nasıl?
<laughs> Cumburlop diye. Sonra şekerimizi de
Sevgimizi katarcasına. Gizem'in sevgisini katıp karıştırdığı yumurta ve e, şekerimiz şu anlık iyi, iyi durumda, stabil durumu.
e, tansiyonuna birazdan bakarız. Yoğurdumuzu ve yine aynısı çıktı, cumburlop. Arkadan bir daha tekrarlıyor. <laughs> Ve sıvı yağımızı <laughs>
Ekliyoruz, evet. Şimdi kabartma tozu kullanmadığımızdan ötürü sirke de asitik bir malzeme olduğundan bir çay kaşığı kadar sirke koyacağız. Sakın öyle ıyık, ı falan sirkeyi duyunca böyle tepkiler vermeyin. Gayet güzel olacak. Tamam mı? Nazar değdirmeyin kekimize.
Buna inanıyoruz.
Evet, bütün kalbimizle inanıyoruz.
Evet, bunu da ekledikten sonra geriye kuru malzemelerimiz kalıyor. Şimdi unumuzu eleyerekten Döküyoruz.
Yardım edeyim mi? Beni taksaydın keşke.
Yok.
Unu eleyin arkadaşlar. Unu eleyin. Unun içinde herhangi bir tortu kalmıştır, bir şey kalmıştır paketten ötürü vesaire. Unu elemeden kullanmayın. Bir saniyenizi almıyor yani Allah aşkınıza.
Evet, şimdi yardım edebilirsin.
Tabii ki. Şimdi vanilyamızı e, yine BİM'den aldığımız.
BİM A Ş Limited
Bize artık sponsor olabilirsiniz. BİM.
Ay çok güzel koktu.
Kokar. Biz yaptık. Yaptım oldu. Şimdi evet geliyor.
Kakao.
Kakao.
Görüyorsunuz. Eleyeceğim mi?
Elerim.
Yani. <laughs> Zahmet olmazsa.
Dur. Dur.
Heyecanlandın mı?
Çok. Elim ayağım titredi. Sakın üstüme gelmesin. İş yeri ceketim bu. Arkadaşlar pis çalışıyor görüyorsunuz. Kullandığı paketi çöpe atmadı görüyorsunuz.
Arkanı ben topluyordum. Kim topluyordu?
Oy. Çok ayıp bir şey. Evet arkadaşlar, aşkımızı, sevgimizi, yüreğimizi, emeğimizi kataraktan yaptığımız kek harcımız hazır. Oktay, bana meydan okumuşsun. Meydanın hası geliyor canım. Tereyağı ile yağlayıp daha sonrası unladığımız yuvarlak bir şekilde olan borcamımıza hazır... Ee? <laughs>
Harcımızı.
Hazırladığımız harcımızı döküyoruz.
Harcımızı. Ama harcımızı.
Şekil şukul nedir?
Canım çünkü öyle istiyor.
Çünkü kafayı yedik.
Bozulacak.
on beş gündür evdeyiz. on beş gündür.
Dı dı dırırı.
Dile kolay.
Özledin mi iş yerini?
Özledim tabii.
Ben de özledim. Kim özlemedi ki?
Ben de özledim ben de. Resmin var şu an elimde. Neyse.
Yo, resmi yok.
Kimi?
Resmin var dedi.
Bip.
Bence
Wonderful.
yok, bir şey söylemek istemiyorum.
Kameralara yakalandı.
Magazin. De.
Evet, dibini tamamen sıyırdık.
Yıkadık görüyorsunuz. Resmen yıkadık.
Bu yüzden spatula kullanın.
Gel. Dır.
Ama bunun içindekiler olmadı. Neyse, Nilda bunu yer artık.
Evet, şimdi bunu Fırınımıza vereceğiz.
Ama öncesinde birazcık böyle kabarcıkları gitsin diye böyle.
Evet, havasını almak için.
Evet, şimdi döktüğümüz harcımızı <laughs> yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika ama fırınınıza göre de değişebilir. Bizim fırın hızlı pişiriyor. Pişiriyor. Evet, şimdi fırınımıza veriyoruz.
Evet arkadaşlar, Gizem'le beraber yaptığımız şahane ötesi kekimiz. Hem de e, biz kabartma tozu kullanmamıştık. Kekimiz fırından çıktı. Biraz bıçakla delikler açıp sütünü ekleyeceğiz. Daha sonra özel çikolata sosu ve krem şantisini yapacağız. Çikolata sosu hazır kullanmayacağız. Kendimiz yapacağız. İsterseniz hemen sonuç aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ev yapımı çikolatalı sosumuz da hazır, kıvamı görüyorsunuz. Şimdi her yeri eşit olacak şekilde yayacağız. Sıvayıp biraz soğumaya bırakacağız. Kekimiz hazır. Alt tabanı aynı brownie gibi oldu. Ortasına krem şanti yaptık. En üstüne de kendi el yapımız, bir önceki videodan görebilirsiniz. Çikolata sos vardı. Onu döktük. Bir gece dolapta beklettik ve sunum bu, görüyorsunuz. Normal keklerden daha da tatlı oldu.
Dışarıda satılan brownie'nin aynısı kek tabanı.
Evet. Ve içinde dediğim gibi karbonat ya da kabartma tozu yok. beş dakikada hemen malzemeleri çırpıp az maliyetle bu güzelim pastayı, keki, sirkeli kekimizi yapabilirsiniz. Biz şimdi tadıyoruz. Hiç öyle çatalla matalla hoşgörülük yapamayacağım. Çünkü çok güzel gözüküyor.
Ben yaptım, sen tadına bak.
Tamam. Keki demin de söylediğimiz gibi aynı brownie tadına, ekstra hiçbir farkı yok.
Biz neredeyse bitirdik zaten yaptığımızı şu an.
Aynen. Gayet güzel oldu, başarılı oldu. Bence bizim elimize sağlık. Ee, ne diyoruz? Ben bir tane daha alayım.
<laughs> Konuşamayacak. İnşallah bugün.
Bugün.
<laughs>
Damakta da güzel böyle hafif tadı kayıyor yani. Hani öyle boğmuyor.
Aynen.
Doğru.
O zaman ellerimize sağlık diyorum. Ne diyoruz? Kanalıma aşağıdan abone olmayı, videolara like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yine söylüyorum, şu koronayı atlatıp daha huzurlu, daha sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok cici bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz.